Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, yeni profiller oluşturacağız. Yeni profillerimize yeni kullanıcılar ekleyeceğiz. Bu şekilde verdiğimiz yetkileri profillerimize göre hangi kullanıcılara vereceğimizi göreceğiz. Bütün kullanıcılara aynı yetkileri vermeyeceğiz. Bu nasıl yapacağız? Kullanıcı eklerken her kullanıcıya bir profil eklemeniz gerekiyor. Her kullanıcının bir profili var. Ee, hemen göstereyim. Siz setup'tan eğer kullanıcılara giderseniz ve yeni bir kullanıcı eklemeye çalışırsanız buradan New User kısmından sağ tarafta e, gördüğünüz gibi sağ tarafta profile diyor. Zorunlu. Eğer kırmızı çizgiyi görürseniz sol tarafında zorunlu olduğunu görürsünüz. Ve zorun e, profile seçme konusunda zorunlu olduğunuzu görürsünüz. Şu anda seçeceğiniz bütün profiller standart profiller. Yani sistemin size verdiği, önerdiği profiller. Ama bu profillerin kendi içinde yetkileri var. Hepsi aynı değil. Yani Identity profile ile Salesforce'un profili aynı yetkilere sahip değil. O yüzden siz isterseniz standart profilleri kullanın. Ama, ama şunu da söyleyelim. Standart profili kullandığınız zaman e, standart profilin size önerdiği yetkileri e, kullanmak zorundasınız. Eğer siz bu yetkileri azaltmak istiyorsanız artıramazsınız. Bunu da söyleyeyim. Yani diyelim ki siz Identity seçtiniz, Identity User'ı seçtiniz. Sonra eğer siz bu yetkileri artırmak istiyorsanız bu yetkileri artıramazsınız. Çünkü siz e, belli yetkilere sahip olan Identity'yi seçtiniz. Eğer yetkiler artırılmış olsaydı bu Salesforce için güzel bir şey olmaz. Neden olmaz? Çünkü Salesforce e, değişik lisanslar ve bu lisanslar içinde değişik profiller sunuyor bize. Her profilin fiyatı ve önerdiği kullanıcı sayısı farklı. Şimdi siz yetkileri artırabilseydiniz o zaman e, ne yaparsınız? Maksimum yetki verirseniz o zaman e, Salesforce'un e, nasıl diyelim e, önerdiği lisans sayısının önüne geçmiş olursunuz. Çünkü Salesforce diyor ki ben diyor maksimum yetkileri maksimum yetkileri sadece Salesforce hesabına veriyorum ve sadece iki tane kullanıcı ekleyebiliyorsunuz. İki tane kullanıcı ekleme hakkınız var. Siz başka bir profilin yetkilerini artırarak Salesforce'un e, Salesforce e, profilinin yetkilerine ulaşamazsınız. Ama ne yapabilirsiniz? Diyelim ki Identity profilini seçtiniz ama bunun yetkilerini azaltmak istiyorsunuz. O zaman biz bu profili klonlayabiliyoruz. Bu profili klonlayarak, yani kopyasını e, yaparak yetkileri azaltıp istediğimiz kişiye istediğimiz yetkileri verebiliyoruz. Şimdi biz öncelikle kullanıcı kurmadan önce iki tane Identity profili yapalım. Şu anda gördüğünüz gibi sadece standart bir profilimiz var. Adı da Identity User. Biz iki tane kendi profilimizi Identity'yi klonlayarak yapacağız. Profilimize gidelim. E, isterseniz profilden önce Company Setting'e gidelim. Company Information'e tıklayalım. Hangi e, lisansın kaç e, kaç hangi lisans, lisanstan kaç tane e, kullanabilme hakkımızın olduğunu görelim. Salesforce kaç e, hakkımız var? Sadece iki hakkımız var. Bir tanesini kullandık. Geriye bir, bir tane kaldı. Ama e, Identity'ye bakarsanız yüz on tane kullanma hakkımız var. Hiç kullanmamışız. O yüzden ben Identity'yi kullanmak istiyorum. Tekrar profillerimize gelirsek ne yapıyoruz? Identity'yi bulup klonlamamız gerekiyor. I'ya tıklayalım. Identity User burada. Bunu kopyalayacağız. E, custom değil gördüğünüz gibi. Bu standart bir profile. Bunu klonluyoruz. Şimdi buna e, bir isim vermeniz gerekiyor. E, istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Biz ne diyelim? S F Akademi Akademi Profile A diyelim. Bunu klonlayalım. Bunu tekrar klonlayabilirsiniz. Ona da biz S F Akademi B diyelim. Onu da klonlayalım. Şu anda benim iki tane profilim var ve e, normal orijinaliyle aynı şu anda. Profillerimize tıklarsak, S'e gidersek S F Akademi Profile A, S F Akademi Profile B diye e, iki tane profilimizin olduğunu göreceğiz. Burada All Profiles diye bir e, şeyimiz var, listemiz var. Aslında biz kendi listemizi de oluşturabiliyoruz. E, ona da e, bakalım şu anda. Create New View deyip şu tabloyu değiştirebiliyorsunuz. Yani burada hepsi gözüküyor ya. Biz kendi şurada listeden kendi view, e, kendi tablomuzu seçebiliriz. Create New View diyelim. Ama nasıl yapabiliyoruz ona bakalım. Ne diyor mesela? Ee, eğer bakalım, Biraz karışık. Bu hangi e, settings'i sağ tarafta görmek istiyorsunuz? Önemli olan şurası. Specify filter criteria diyor. Şu, şu şekilde yapmanız gerekiyor. Bu şu anda benim çok işime yaramıyor. O yüzden bunu cancel yapıyorum. Ee, iki tane profilimiz var gördüğünüz gibi. İkisi de custom. İkisi de custom çünkü biz kendimiz yaptık. Hangi lisansa bağlı? Identity lisansına bağlı iki tane custom profilimiz var. Bunları edit yaparak edit yaparak şimdi öncelikle hangi izinlere sahip? Eğer siz bu profili bir kullanıcıya verirseniz bu kullanıcının benim oluşturduğum custom objectlerin hangisine izni var yok ona bakalım. Önce A'ya bakalım. Bunu edit yapalım. Aşağı doğru geliyoruz. Tam şurada Custom Object Permission var. Buraya bakarsanız hiçbir izin verilmemiş. Yani bu kullan e, siz buraya bir kullanıcı ekleseniz hiçbir izni yok. Gidelim e, bir kullanıcı ekleyelim. Daha sonra kullanıcının izni var mı yok mu ona bakalım. Kullanıcılara giriyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Yeni bir kullanıcı ekliyorum. New user diyorum. İsmini Will Will Smith şeklinde yazıyorum. E-mail adresi de will iki ne diyelim? Will e, sf mail nokta com diyelim. Bu otomatik onun kullanıcı adı olacak ve e, nickname'i olacak. Profile olarak diyoruz ki S F Academy Profile A. Bunu seçiyoruz ve bu kullanıcıyı sisteme ekliyoruz. Şimdi e, şöyle bir soru var. Biz bu kullanıcı adına nasıl e, giriş yapacağız? Gördüğünüz gibi bu kullanıcının şifresini bilmemiz gerekiyor. Ama şifresi bizde yok şu anda. <clears throat> E, e-mail adresi var, kullanıcı adı var. Tamam ama şifresi yok. Şu iki yolu var. Bu kullanıcı adına sisteme giriş yapıp e, hangi izinlere sahip onu görmek için iki yolu takip ediyoruz. Birinci yolumuz bu kullanıcıya fake değil de gerçek bir e-mail adresi verip daha sonra e-maillerimize gidip e, password oluşturma linkine tıklayıp ona password oluşturup daha sonra e, username'ini ve password'unu kullanarak sisteme girmek. Bu birincisi. İkincisi, ikincisi biz admin olarak başkaları adına sisteme giriş yapabiliyoruz. Ama onun aktif edilmesi gerekiyor. Şu anda sistemde burada Hemen e, full name'in solunda login butonu gözükmüyor. Ama siz onu aktif ettiğiniz zaman full name'in solunda login e, yani giriş yap butonu gözüküyor. Oradan giriş yapabiliyorsunuz. Onu nereden e, nereden aktif yapabiliyoruz? Onu e, bir sonraki dersimizde görelim.